Ile gösterdiği yerde bir şey var. Hazine falan herhalde. Sen sesleri duyuyor musun benim duyduğum sesleri?
Evet.
Hira bu sesler ne? Hira geldi galiba, bu sefer kurtlar geldi.
Fare var, geliyor seni. Senin yanına geliyor teyze.
Hepinize merhaba punglarım. Kanalıma, videoma ve pung ailemize hoş geldiniz.
Hepinize selam arkadaşlar ve videomuza hoş geldiniz.
Punglarım, bugün aşırı action'lı bir video çekeceğiz. Ne olacak hiç bilmiyoruz. Bugün
Çünkü ıssız adaya gidiyoruz.
Bugün ıssız adada bir gün geçirmek videosu çekeceğiz. Issız adada kalacağız Hira ile birlikte ve yanımıza çok az eşya alacağız. Eşyalarımızı hazırladık. Size yanınıza alacaklarımızı göstereceğiz şimdi tek tek.
Sadece beş tane alma hakkınız var.
Evet, sadece beş tane alacağız ve yemek bile almayacağız yanımıza. Yani orada günü nasıl geçireceğiz bilmiyoruz. O yüzden çok merak ediyoruz ve aslında biraz da korkuyoruz. Bakalım neler olacak, birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olursanız, videoyu likelarsanız ve yorum atarsanız çok seviniriz. Şimdi hemen geçelim.
Bir de özellikle bildirim zilini açın. Videolarımızdan anında haberdar olun, haberdar.
<laughs> Evet punglarım, Hira'nın hatırlatması güzel oldu.
<laughs>
Punglarım, şimdi biz böyle bir kamp çantası hazırladık Hira ile birlikte.
Evet.
Bu kamp çantasında çadırlarımız var. Bunları tek tek göstermiyorum. Burada çünkü çadır ve
Pembe, pembe, pembe çadır.
pembe çadırı Hira kendisini almak istedi. O yüzden ben de ona vereceğim. Pembe çadırı o kullanacak. Sonra orada termoslar falan, zaten gidince göreceksiniz.
Sen de turuncuyu alacaksın o zaman.
Evet. Şimdi burada bir de punglarım şöyle bir kutu hazırladık. E, kamp kutusu.
Bunun, bunun içinde kampta kullanacağımız şeyler var. Kamp sandalyesi, fenerler falan filan.
Evet, böyle el feneri aldık çünkü karanlıkta gece hani ne yaparız bilmiyorum. Çok da korkarız. Bilmiyorum, bakacağız. Bir tane kamp sandalyemiz var punglarım. Bunu getirmek istiyoruz.
Aynen.
Hira'nın yok. Bu benimki. Hira'nınkini bulamadık çünkü. Getiremedi evden. Artık bir tanesiyle idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Şimdi bunları çantamıza yerleştirelim hemen ve yola çıkalım bence punglarım.
Bence de hava kararmadan gitmeliyiz. Yoksa çekemeyeceğiz o videoyu.
Hira eline alsın bunu.
Tamam.
Bunları çantamıza koyalım. Ha, bir de dürbün alacağız punglarım bu arada. İşte çadırlar iki tane bu arada. Onu saymadık da bir tane çadır gibi düşünün. Beş tane yani. Farklı bir şey almadık. Beş tane eşyamız oldu. Bir de kamerayı da saymıyorum punglarım.
İki kişi olduğumuz için ikişer ikişer, iki ikişer diyecektim.
<laughs> Evet. İki kişi olduğumuz için iki tane olan şeyleri saymayın. Biz şimdi hemen gidiyoruz çünkü havanın kararmaması lazım. Yoksa hani daha çok zorlanır işimiz. Daha yemek falan bulacağız punglarım.
Aynen öyle.
Kampta görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Sonuna geldik. Burası çok güzel bir yere benziyor ama biraz keşfetmemiz gerekecek sanırım burayı.
Evet, ben çok korkuyorum. Geceleri umarım kurt, kurt falan çıkmaz.
Yok ya, ne kurdu? Kurt yoktur buralarda bence.
Teyze orman burası.
Ya bilmiyorum Hira, korkutma şimdiden beni.
Tamam.
Şöyle şuraya yerleşelim mi? Bak burada şey var. Böyle büyük bir odun var.
Odun mu? Tamam ama çöp de var. Çöp falan da var.
Aa, evet bence burası iyi, o zaman çöplerimizi atarız.
Bence de.
O zaman ilk bence çadırlarımızı kuralım.
Bence de. Burası yemek yeme alanımız olsun.
Bizim yemeğimiz bile yok Hira, nerede yiyeceğiz?
Buluruz biz bir şeyler buluruz.
Bir şey yemek falan bulmamız lazım. Ne yapacağız? Ya aç kalırız. Hava kararmadan, hava kararmak üzere zaten. Ateş de yakmadık. Ben üşümeye başladım bile.
Evet, o zaman hemen çadırları kuralım. Ondan sonra ateş yakacağız, bir şeyler düşünelim.
Tam zaten bu çadır hazır. Hemen ben buraya yerleştiriyorum. Bu senin. Bu şekilde oldu. Bence oldu. Çok güzel oldu.
Bence de oldu. Yemek...
Termosumuzu falan da çıkaralım.
Aynen.
Çıkarsana termosumuzu.
Tamam, çıkartıyorum. İki tane <laughs> almışız.
Bu da lazım olabilir. Hira çantada kalsın.
Aynen. Pulusa. Arkadaşlar Pulusa diyordum. Pulus, Pulusa'nın ama bakın.
Pusula. Punglarım şimdi hava kararacak ya. Ne yapacağız? Ateş yakalım. Burası soğumaya başlayacak ve şimdiden soğuk zaten. Bizim Hira'yla odun bulmamız gerekiyor ateş yakmak için. Ki daha yemek falan arayacağız. Ne yapacağız bilmiyorum. Yemek bulalım, odun arayalım. Hadi gel. Bu arada ben gelirken mantarlar gördüm.
Te
Sen gördün mü? Onlardan toplayabilir miyiz sence?
bence toplayabiliriz. Ateş yakabilirsek de ısıtırız. Çok güzel olur.
Ama ben ateş yakmayı bilmiyorum ki. Nasıl yakacağız?
Ben bir keresinde internetten görmüştüm. Şöyle bir şeyler yapıyorlardı.
Odunları birbirine sürtünce yanıyormuş da ben hiç yakmadım.
Aynen. Ben de öyle gördüm ama yani telefon da yok şu anda yanımızda.
Hira bak.
Ay.
Ay evet, telefonlarımızı almadık bu arada. Kimseyle haberleşemeyeceğiz çünkü ıssız bir adadayız zaten.
Evet.
Bunun kuralı bu yani. Bugün o yüzden çok heyecanlı.
Telefon yok. Sadece kamera var size çekmek için. Teknoloji yok. Sadece kamera var size çekmek için.
Hira bak, ben burada mantar buldum. Bu sence zehirli midir? Yiyebilir miyiz bunu?
Benim ben halamla çok topladım mantar. Zehirli zehirli değil biliyorum. Ver bana bir bakayım.
Baksana, zehirli midir sence? Bak burada da var.
Hmm,
Ama bunlarla doymayız ki. Başka bir şey yapmamız lazım. Ne yap- Bence bunlarla doymayız Hira. Bir şey bulmamız lazım. Önce o zaman odun falan bulalım.
doymayız.
Gel.
Tamam, geliyorum.
Oo, fındık var, fındık. Yer misin?
Yerim.
Şunu şuraya koyayım da akşam kullanırız.
Şu, bu arada mantarlar zehirli değil teyze.
Bir şey diyeceğim, fındık aşırı iyi. Başka bulursak sen de ye.
Tamam, çok merak ettim şimdi tadını.
Şimdi burayı keşfe çıkıyoruz.
Tamam.
Oha, bu ne? Hira, ben bir tane kağıt buldum.
Kağıt mı?
Baksana, ne olabilir sence bu?
Bilmiyorum, belki yemekler için bir işarettir.
Bir bakalım. Ne ya, çok gizemli duruyor. <gasps> Harita var. Bir dakika, ne diyor?
Harita.
Bak, çarpıyla gösterdiği yerde bir şey var. Hazine falan herhalde.
Evet.
Takip edelim burayı.
Yemeklerdir umarım.
Yem yemekleri hazinede saklamamışlardır herhalde.
Bilmem. Belki de okyanustur. Aa, kayık. Güzelim mi?
Bak, kayık var burada. Bir şey diyeceğim, bence burada balık varsa balık tutabiliriz.
Evet. Bence de bir şey...
Gördün mü onu? Gördün mü?
Evet. O ne?
Yengeç. Ama kocaman, kocamandı.
Koskocaman teyze, uzaklaş buradan, yerimize gidelim.
Ne yapacağız? Ama yemek toplamamız lazım Hira, yoksa aç kalırız.
O ona yaklaşmadan kayıyı taşlardan itelim. Ona gözükmeden yavaş yavaş kürekleri çırpalım. Ama ona gözükmeden.
Bilmiyoruz ki denizde balık var mı burada, bir bakalım da.
Bakalım.
Ay, aa, ne hareket etmiyor ama.
Çık.
Ay, çok tatlı bir sincap var.
Evet, belki belki yengeç ölüdür.
Ölü müdür acaba bilmiyorum. Bir şey diyeceğim, bir sürü balık gözüküyor.
Tamam.
Oha, bir de orada odun gibi şeyler var.
Ah!
Nasıl gideceğiz bu? Şey yapalım.
Kayık.
Kayığa binelim Hira.
Bir küreği ben çırpayım, bir küreği sen çırp, gidelim.
Olur, baksana, burada demek ki daha önce gelenler olmuş. Bu şu şeylere giyelim, bikinilere falan.
Aynen. Evet.
Şimdi girebiliriz ama bu kamerayı bir yere bırakmam lazım. Kayık çok iyi. E bir şey diyeceğim, biz bindik de bizi kim götürecek denize? Kayık kendisi giremez ki.
Teyze, kürekler var.
İnsene. Şu kayığı itelim önce.
Bence de.
Oh, gitti gitti.
Gitti. Teyze, file buldum.
Oha, bu fileyle nasıl yakalayacağız diyordum ben de balıkları. Bu fileyi atalım. Balıkları onlar tutsun, olmaz mı?
Bir şey diyeceğim de kızma. Ben senden daha zekiyim.
Ne alaka ya? Ben aklıma gelmişti zaten.
<laughs> Aklına geldiyse neden söylemedin?
Hira, şuradaki odun gibi şeyleri alsana. Bunları ateş yakmak için kullanabiliriz. Bir şey, ucundakiler de yeniyor mu sence?
Alabilir. Bir şey diyeceğim, bunlar marshmallow'a benziyor. Hani şeyler vardır ya, oduna takılan ateşte pişen marshmallow'lar.
Oo, buraya gelenler bizim için yapmış daha önce he.
Bence de.
Resmen bizim için yapılmış gibi. Al bunları, al al.
Ol, ol.
Bunları yeriz biz.
Düştü düştü, denize düştü.
Ya nasıl alacağız? O çok korkuyorum ama eğlenceli de.
Zaten bulduk. Evet.
Ha?
Sallanıyor.
Böcek gibi he.
Evet.
Hira, burada balıklar gördüm. Atalım mı bunu? Atıyorum.
At.
Gelir belki balıklar buna, ne dersin?
Bence de gelir. Çünkü
Yok. Gir içine, gir gir.
gir Gir.
A few minutes later.
Bir şey diyeceğim, bence bu topladığımız balıklar yeter çünkü ben çok üşüdüm. Bakalım mı neler tutmuşuz diye.
Bakalım.
Bakalım ne var. Oo, balık balık işimize yarar.
Evet, balığı pişirebiliriz odun üstünde.
Başka ne tutmuşuz acaba? Kırmızı bir şey var, güzele benziyor. Sence ne ki, doyar mıyız yani, ona bakalım. Bu ne?
Bu ne?
Ya ben asla yemem.
Ben de asla.
Aç mı kalacağız ama ne yapacağız ya acıkırsak? Bunlar yetmez ki bir tane balık.
Birazcık daha mı tutsak? Evet, bir, birazcık daha mı tutsak diye düşündüm.
Ben çok üşüdüm. Çok üşüdüm ben. Hadi gel biraz odun arayalım yakmak için. Hava çok karardı. Hira nasıl bulacağız bu havada? Sen sesleri duyuyor musun benim duyduğum sesleri?
Evet.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Nereden geliyor bu sesler?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun Hira?
Teyze nerede bileyim ya?
Daha odun bile bulamadık. Gel beni bırakma. Fener nerede? Feneri çıkar.
Evet, fener çıkartalım. Nerede fener? Hangisinde? Bunda.
Dür dürbünle bakalım mı kurt var mı diye.
Bakalım bence.
Hira, Hira, Hira orada. Hira görüyorum. Hira. Gördüm orada gerçekten.
Kurt mu gördün?
Galiba bilmiyorum yani bir şey vardı.
Teyze çadırın içine saklanalım. Hemen gözlerimizi kapatalım. Çadır gibi gözükelim bence.
Ama yemeklerimizi yapmamız lazım. Gel hadi peşimden.
Kurt gitsin yaparız.
Buldum. Bir dakika şuralara bakalım. Aa, ses geliyor. Ses geliyor Hira. Hira.
<laughs> Teyze ben sana dedim buraya gel.
Niye biz buraya geldik ya? Issız bir adada kalmak zorunda mıydık? Allah. Hira ben burada asla uyuyamam.
Ben de.
Hadi odun bulalım hemen.
Bence de bir de şey diyeceğim. Akşam uyurken fare falan gelmesin, koynumuza sığınmasın.
Yok be, ne faresi yok yani, burada hiç görmedim. Gelmez Hira, kötü şeyler getirme aklımıza.
Ben çocuğum, en korkan benim teyze şu anda.
Ya bir şey diyeceğim, benim aklıma bir fikir geldi. Bu marshmallowlar var ya, onların sopasını yakalım.
Hı. Aa, çok mantıklı. Ondan sonra marshmallowları pişirip yiyelim.
Evet bence de.
Bence de. Hemen gidelim o zaman.
Ay, sesler artmaya başladı, ya gelirlerse?
Ya bilmiyorum teyze. Şimdi kurttan bahsetmeyelim ki. Öyle kötü şeyler olmasın, tamam mı?
Yok yok yok, zaten hiç kurt falan yok bence. Değil mi?
Ee,
Değil mi? Yoktur yani.
yoktur yoktur teyzeciğim. Kötü şeyler düşünme de kötü şeyler olmasın.
Yoktur değil mi Hira?
Yoktur yoktur.
Ateş yakacağız şimdi burada odunlarla. Sürtelim bunları şöyle.
Ay teyze.
Şurada odun, eski odunlar var aslında. Bunlar tekrar yanar mı? Bunların üzerine atalım sonra sürtelim böyle.
Açılmıyor. Ya olmuyor.
Yandı yandı.
Yandı.
Yandı sonunda.
Hemen Yanına gidelim. Hemen yanına gidelim.
Yemekleri getir, yemekleri.
Ocağı yakmışız, marshmallow pişiriyoruz, tamam mı?
Nasıl, biz bunları nasıl pişireceğiz? Balığı atacağız mı öyle? Tavamız da yok. Tava bile almamışız yani. Gittik dürbün aldık, tava almadık Hira. Yemek bile almadık ya. Ben sana dedim böyle yapmayalım diye. Alacağım şimdi.
Of, ben sana dedim ya.
At bari onu da bakalım pişiyor mu?
Bence de umarım pişer.
Ben mantar atıyorum valla. Hepsi karışsın bir şey olsun artık. Olduğu kadar yeriz. Olmadı oradaki yengeci yiyeceğiz.
Evet, yapacak bir şey yok ama, ama bence onlar ölü.
Bunlar,
Yeni bence.
bunlar oldu gibi alalım mı? Rengi değişti. Balığa bak. Yanacak birazdan.
Bence alalım.
Balık, balık olalı böyle bir şey görmedi ya. Balık balık olduğunu unuttu ya. Bu ne?
Evet.
Balık balık olmaktan çıktı.
Evet teyze, bir şey diyeceğim. Videoyu kapatır kapatmaz gidelim.
Şey diyeceğim ama biz burada kalmak videosu çekiyoruz. Bir gün nasıl kalacağız? Ben balığı alıyorum Hira. Ateşi söndürmemiz lazım ama önce. Termostan su koyayım mı? Ben termostan su koyup geliyorum, ateşi öyle söndürürüz.
Tamam.
Döküyorum bunu. Ay ateş sönünce de bir değişik oldu ya.
Söndü.
Yine karanlık oldu. Biz ateşi niye söndürdük ki? Biz nasıl ısınacağız?
Aa! Hiç bilmiyorum teyze.
Bir şey diyeceğim. Hira fark etti mi? Sanki biz yemek yapınca sesler arttı gibi ya. Ya ama sen çıkardın bunları bizim başımıza.
Hayır, sen sen ıssız adada kalmak istedim. Çok merak ettim nasıl olduğunu.
Of ya, keşke yapmasaydık böyle bir şey.
Keşke, keşke ben dahil olmasaydım.
Biz karnımızda uyuyalım bence bir an önce de bitsin bugün.
Bence de.
Uyuyabilirsek tabii. Şeyim donacağız biliyorsun değil mi?
Ee, yapacak bir şey yok. Şu anda burada sokakta kalanlara ne denilmeli? Nasıl yaşıyorlar acaba?
Ama biz niye bu ateşi söndürdük ya?
Bilmiyorum. Bir daha yakmayı mı denesek?
Ya ses geliyor yine. İnecek buradan, inecek. Kurt inecek, ben hissediyorum.
Teyze sen burada tek başına kal. Ben gideceğim.
Fenerleri niye bıraktık? Fenerleri. Fenerleri bıraktık.
Fener, Fenerli neden bıraktık?
Fenerleri masaya bırakmışsın Hira. Neyse bak fenerler böyle bize çadıra doğru baksın daha iyi uyuruz değil mi?
Evet. Evet ben de, evet ama çadırların ya...
Şuralara koyalım. Çadırların önüne.
Evet bence de, ben de öyle diyecektim. Şu sandalyeyi de hiç kullanmadık, işimize yaramadı.
Şey diyeceğim, bence artık yatalım.
Bence de bitsin bugün de kurtulalım. Hemen evimize gidelim.
Ben yatıyorum valla.
Ben de yatalım hemen.
Hira bu sesler ne? Hira uyudun mu? Hira geldi galiba, bu sefer kurtlar geldi. Ayılar geldi. Ayılar bizi yerse Hira.
Ne oluyor ya?
Şey diyeceğim, ben seslerden uyuyamıyorum.
Teyze aklıma fikir geldi. Bir saat ben tutayım, bir saat sen tut. Bir saat ben tutayım, bir saat sen tut. Yoksa uyuyamayacağız.
Tamam önce ben yatıyorum.
Hayır ben yapayım ne olursun.
Önce ben.
Kurtlar sesi geliyor ama şu anda.
Çok korkuyorum lütfen.
Lütfen. Ben çocuğum.
Ben uyudum bile.
Aa! Teyze! Teyze! Fare var geliyor seni. Senin yanına geliyor teyze. Fare!
Ne var ne?
Fare!
Ne
Run.
Hira ben burada bir dakika daha duramam. Çadırın içine girdi.
Ben de.
Ben gidiyorum Hira. Eşyalar da kalsın.
Ben de. Yok.